Selamlar. Bugün fermentasyon dosyamızın ikinci bölümü için buradayım. Bu bölümde cebe düşman, vücuda dost bir yiyecekten, ekşi maya ekmeğinden bahsediyoruz. Daha kapıdan girerken sizi sarıp sarmalayan, fırından yeni çıkmış ekmeğin kokusu, çıtır kabuğu, pamuk gibi içi. O an bütün diyetler bozulur. Sadece bir dilim derken ikinciyi, üçüncüyü alırsınız. İşte o baştan çıkarıcı ekmek bugünkü konuğumuz. Öncelikle ekşi maya nedir sorusuna cevap arayalım. Ekşi maya aslında çok basit iki malzemeden doğan bir canlı. Un ve su bu malzemeler ama işin büyüsü burada başlıyor. Bu karışımı birkaç gün bekletirseniz yüzeye kabarcıklar çıkmaya başlar. İşte o kabarcıklar görünmez işçileriniz, doğal mayalar ve laktik asit bakterileridir. Her gün biraz un ve suyla beslediğinizde o kavanozda yaşayan bir küçük evcil canlı elde etmiş olursunuz. Kimi insanlar mayalarına isim bile veriyor çünkü zamanla neredeyse aileden biri haline geliyorlar. Kısacası ekşi maya bir hamur değil, mutfakta yaşayan, nefes alan özel bir kültürdür. Ekşi mayanın bulunuşu aslında kocaman bir tesadüf. Antik çağlarda insanlar un ve suyu karıştırıp kenara bırakmış. Günler sonra bakmışlar ki hamur kabarmış, kocaman olmuş. Onu ateşe atmışlar ve voila, insanlık ekmekle tanışmış. Bu kutlu ya da kara günün doğuşu. Mısırlılar, Romalılar, Anadolu uygarlıkları hepsi ekşi mayayı biliyor ve kullanıyordu. Hatta bazı firavun mezarlarında evet <laughs> ekşi maya izlerine rastlanmış. Yani bugün sofrada yediğimiz bir dilim ekmek binlerce yıllık bir geleneğin mirası, birilerinin mezarda bile onsuz yapamadığı bir şey. Ekşi maya karnımızı doyururken toplumların kaderini de şekillendirdi arkadaşlar. Nasıl mı? Şöyle ki fermentasyon tahılları daha sindirilebilir hale getirdi ve vitamin ve mineral emilimini artırdı. Bu da bizi daha sağlıklı, daha uzun ömürlü yaptı. Ekşi maya ekmeği kolay kolay bayatlamıyor, küflenmiyor. Buzdolabının olmadığı dönemlerde bu çok büyük bir avantajdı. Ayrıca bir ekmeği paylaşmak, bir araya gelmenin sembolü oldu tarih boyunca. Ayrıca tarihte ekmek fiyatları halkı ayaklandırdı. Fransız devriminin kıvılcımında bile ekmeğin kendisi vardı. Yani ekşi maya tarihin akışını da kabartan bir canlımız.
Peki ekşi maya neden bu kadar özel? Neden aynı ismi taşıyan pastanede tanesi 200 liraya satılıyor? Öncelikle içinde katkı maddesi yok, paketli maya yok, sadece un, su, zaman ve sabırla üretilen bir şey. Uzun fermentasyon sayesinde daha kompleks tatlar oluşturuyor. Hafif ekşi, aromatik, çıtır kabuklu, yumuşacık içli bir arkadaşımız oluyor. Bunların yanı sıra sağlığa da katkıları önemli. Glutenin bir kısmını parçalıyor ekşi maya. Bu da sindiriminin daha kolay olmasını sağlıyor. Minerallerin emilimini artırıyor. Düşük glisemik indeksiyle kan şekerini çok yavaş yükseltiyor. İçindeki faydalı bakteriler bağırsak sağlığını destekliyor ve normal ekmeğe göre çok daha uzun süre taze kalıyor. Kısacası ekşi maya ekmeği hem damağa şölen hem bedene dost, ancak bu malum pastanede 200 liraya satılmasını haklı çıkarmıyor. Ekşi maya insanlığın en eski dostlarından biri. Antik Mısır'dan günümüze kadar sapasağlam dipdiri geldi. Orta Çağ'da köylü sofralarının vazgeçilmeziydi ve modern çağda özellikle pandemi döneminde yeniden altın çağını yaşadı. Hatırlayalım, evde vakit geçiren milyonlarca insan <laughs> kavanozlara un ve su koydu. Sosyal medyada kabaran hamurların fotoğrafları paylaşıldı. O dönem ekşi maya dijital çağın terapisi gibi bir şey olmuştu. Ekşi maya ekmeği sabır istiyor. Hamuru yoğuruyorsunuz, katlıyorsunuz, bekliyorsunuz, yine katlıyorsunuz, yine bekliyorsunuz. Bu döngü bazen günler bile sürebiliyor ama sonunda muazzam bir ödül var. Çıtır kokusu mest eden bir ekmek. Üstelik her evin, her şehrin, hatta her mutfağın mayası farklı. Çünkü bulunduğunuz yerdeki havadaki mikroorganizmalar bile değişiyor. İstanbul'daki maya ile Erzurum'daki kesinlikle aynı değil. Yani sizin mutfağınızda ürettiğiniz ekmek sadece size özel bir tat imzası taşıyor ve eğer başarılı olur da yıllar boyunca bir ekşi mayayı büyütebilirseniz tamamen sizin kanınızdan, canınızdan biri gibi düşünebilirsiniz onu. Ekşi mayalar bazen kuşaklar boyunca aktarılır. Anneannenizin mayasıyla bugün ekmek yapabildiğinizi düşünün. Çok havalı gerçekten. Dünyada 100-150 yıllık mayalar hala yaşayan örnekler arasında San Francisco'nun 1800'lerden beri kullanılan mayaları şehrin simgesi haline gelmiş. Bir anlamda bir ekmeği tarihe ortak <laughs> olarak yemiş oluyorsunuz. Gerçekten heyecan verici.
Ekşi maya küçük bir ekosistemdir. Mayalar hamuru kabartır, gözenekleri oluşturur. Laktik asit bakterileri ekşiliği, aromayı ve dayanıklılığı sağlar. Bu minik canlıların uyumlu çalışması ekmeğin bir biyolojik senfoniye dönüşmesini sağlar ve afiyet olsun. Sevgili dinleyenler, işte ekşi maya ekmeğinin büyülü dünyası hakkında söylemek istediklerim bunlardı. O sabrın, emeğin, doğallığın ve kültürün birleşimi. Diğer bütün fermentasyon ürünleri gibi aslında. Çıtır kabuğunu kırdığınızda çıkan ses binlerce yıllık bir hikayenin yankısı oluyor. Ekşi maya ekmeği belki cebe biraz ağır gelir ama bedene ve ruha her zaman dosttur. Bir dahaki dilimde tereyağı biraz fazla kaçarsa beni hatırlamanızı diliyorum. Bir sonraki fermentasyon dosyası bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler.
Biraz ondan, biraz bundan, ekmeğinden suyundan, harman olduysa kafan, iştah kabartma dozu. Hayatın lezzeti bu, biraz ye, biraz oku, otur azizim rahatla, sonra dersin mersi boku. Gözünden tanırım seni, müptelasın bilirim, ah lezzetli masalar ya da cilt cilt kitaplar. Hem sıhhi hem de yasal, anlatırım farzı mesal, matematik değil sözel, iştah kabartma dozu.